Sevgili gençler, kıymetli arkadaşlar, hepinize merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arkadaşlar bir soru on yedi çözüm video serimizin altıncısıyla karşınızdayız. Evet, bu videomuzda altıncı çözümümüzü yapmaya çalışacağız. Sevgili gençler, biliyorsunuz YouTube'da yüzlerce matematik öğretmeni arkadaşımız birikimlerini sizlerle paylaşıyorlar. Ülkemizin matematik eğitimine ciddi anlamda fi sebilillah katkı sağlıyorlar. Bu doğrultuda ben de bu arkadaşlarımızdan bir kısmına küçük bir jest yapmak istedim ve bundan sonraki çözümlerin her birini bu değerli hocalarımıza ithaf etmek istiyorum. Evet arkadaşlar, her zaman olduğu gibi öncelikli olarak bir sorumuzu hatırlayalım. Daha sonra da altıncı çözümümüze geçelim. Sorumuz şöyleydi. Şekildeki üçgende A B, B D, D C birbirine eşit. D B C açısının ölçüsü ile D C B açısının ölçüsü onar derece. A B D kırk derece olduğuna göre D A C alfa kaç derecedir? Kıymetli arkadaşlar, altıncı çözümümü bu süreçte bana ciddi anlamda da katkı sağlayan, YouTube'la ilgili sağ olsun bütün bilgilerini benimle paylaşan kıymetli hocam Barıştıran Matematik'ten Barış hocama ithaf ediyorum. Barış hocam, saygılar, sevgiler sunuyorum ve çözüme geçiyorum. Evet arkadaşlar, altıncı çözümümüzde şöyle bir yol takip ediyorum. A noktasından A B doğru parçasına eşit olacak biçimde B C'yi kesen A B doğru parçası çiziyorum. B C'yi kestiği noktaya B üssü dedim. Bakın burası B üssü. Şimdi A B, A B üssüne eşit olduğu için şu açımızın ölçüsü elli derece oldu. elli, elli, yüz. Tepe açımızın ölçüsü yüz seksenden çıkartırsak seksen derece oldu. E şu açımızın ölçüsünün zaten yetmiş derece olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla şuraya da on derece kaldı. Şimdi D ile B üssüyü birleştirelim. Burada bir şeyi yakalamış olacağız. Bakın D ile B üssünü birleştirdiğimde A D B üssü C dörtgenine dikkat edin. D B üssünü gören bu açımızın ölçüsü de on derece. Aynı şekilde C tarafından D B üssünü gören bu açımızın ölçüsü de on derece. Bunu hatırlayacaksınızdır mutlaka. Aynı yayı gören çevre açılar muhabbetinden bu durumda A D B üssü C çembersel olur. Yani A D B üssü C dörtgenimiz bir kirişler dörtgeni olmalıdır. O halde şuranın da alfa eksi on olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. A B üssü ile C D birbirine eşit olduğu için bu kirişler dörtgeni aynı zamanda bir ikizkenar yamuktur. O halde şu açımızın ölçüsünün de alfa eksi on olması gerekir. Çemberde biliyorsunuz aynı yayı gören çevre açıların ölçüleri eşittir diye söylemiştik. D B üssü A açısının ölçüsü ile D C A açısının ölçüsü de birbirine eşit olmalı. O halde buranın da alfa eksi on olduğunu ne yapabilirim? Söyleyebilirim. E, kirişler dörtgeninden şu açımızın ölçüsünün de alfa olduğunu biliyorum.
O halde dikkat edin, iki alfa eksi on, iki alfa eksi on eşittir elli derece oldu. Eksi on diğer tarafa artı olarak geçti. iki alfa eşittir altmış derece. Her iki tarafı ikiye böldük. O halde alfa otuz derece olarak bulunmuş oldu. Evet arkadaşlar, bu şekilde altıncı çözümümüzü de tamamlamış olduk. Kıymetli arkadaşlar, başlangıçta da ifade ettiğim gibi bundan sonra her çözümü bir hocamıza ithaf etmek istiyorum. altıncı çözümümüzü Barıştıran Matematik'ten Barış Hocam'a ithaf ettik. Kendisine saygı, sevgi ve muhabbetlerimi sunuyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ben hepinize sağlık, mutluluk, esenlik dolu günler diliyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın.